Selam arkadaşlar. Bu videoda bilgisayarınızın parolasını nasıl kaldırabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bilgisayarınızın şifresini kaldırmak zannettiğinizden çok daha kolay bir işlem. Hemen şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen pencereyi açıyorum ve ayarlar kısmına giriyorum. Ayarlar kısmına girdikten sonra sol tarafta hesaplar bölümü var. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra birazcık aşağıya kaydırıyorum ve oturum açma seçenekleri diye bir bölüm ortaya çıkıyor. Buraya tıklıyorum. Evet, parolanızı tam olarak buradan kaldırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine bir sürü seçenek çıkıyor ve en alttan ikinci sırada parola kısmı var. Buraya tıklıyorum. Parolaya tıkladıktan sonra değiştir diye bir buton çıkıyor. Buraya tıklıyorum ve şu anki bilgisayarımın şifresini giriyorum. Girdim ve sonraki diyorum. Biz bilgisayarımızın şifresini kaldırmak istediğimiz için yeni bir parola oluşturmamıza gerek yok. Bu yüzden hiçbir şey yazmadan buraya direkt sonraki butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımın şifresi kalkmış oldu. Hiçbir şifre belirlemediğim için direkt olarak şifre ortadan kalkmış oluyor. Eğer şifre belirleseydim şifreyi değiştirmiş olacak. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.